Hayvan türlerinin çoğunun nesli tükenmek üzere. Bu uzun süredir bilinen bir gerçek ve ne yazık ki yakında bu sevimli tüylü, güzel veya vahşi yırtıcıları sadece fotoğraflarda ve müzelerde görebileceğimiz gerçeği çoğu insanı endişelendirmiyor bile. Peki nesli tükenmekte olan türlerin varlıklarını sürdürebilme şansları var mı? Ya da direkt şunu soralım. Dünyadaki son iki dişi gergedan türlerini yok olmaktan kurtarabilir mi? Büyük olasılıkla bu soruya verilebilecek en mantıklı cevap imkansız demek olacaktır. Her şey ne göründüğü gibi basit ne de açıklanamayacak kadar karmaşık. Nisan 2013'te birkaç maskeli adam İrlanda Ulusal Müzesi'ni soydular. Güvenliğe saldırarak çaldıklarıyla birlikte kaçtılar. Çaldıkları şeyler sanat eserleri ya da mücevherler değil, 4 adet gergedan kafasıydı. Daha net olmak gerekirse kafadaki boynuzlardı. Ne kadar garip bir soygun. Müzede daha değerli şeyler varken kim gergedan boynuzu çalar ki diye düşünebilirsiniz. Çünkü büyük ihtimalle bu boynuzların ederleri hakkında hiçbir fikrimiz yok. Boynuzların değerini öğrenmek için gelin Afrika kıtasına gidelim. Bir zamanlar iki dişi kuzey beyaz gergedanı Najin ve Fatu'nun Doğu ve Orta Afrika'daki çeşitli ülkelerde yaşayan birçok akrabası vardı. Ancak 1970'te ve daha sonra 2003'te artan kaçak avcılık yüzünden yalnız kaldılar. Evet, kelimenin tam anlamıyla yalnız. Çünkü artık dünyada onlardan başka kuzey beyaz gergedanı kalmamıştı. Bu yüzden bu iki gergedanın bir devlet başkanı gibi korunması hiç şaşırtıcı değil. Gerçekten silahlı muhafızlar gelebilecek avcıları püskürtmek için gergedanların yanında gece gündüz görev yapıyorlar. Devlet başkanlarından tek eksiği zırhlı araçlar ve hava desteği. Bu dişi gergedanlar türlerinin dünyadaki son örnekleri olduklarının farkındalar mı bilmiyorum ama görünüşe göre muhafızlara çoktan alışmışlar. Dürüst olmak gerekirse yanlarında böyle silahlar taşıyan insanlar beni endişelendiriyor. Ama öte yandan bazen nesli tükenmekte olan türleri kurtarmak için de tek yol bu gibi görünüyor. Güney Afrika'da kaçak avcılıkla mücadele etmek için hızlı müdahale birimi gibi bir tim bile var. Bu ekip hayvanlara yardım etmek için her şeyi yapan gerçek savaş deneyimine sahip gazilerden oluşuyor ve bunlar kesinlikle şaka yapmak isteyeceğiniz türden insanlar değiller. Ne yazık ki makinelerin, savaş deneyiminin, yerel nüfusun eğitim ve öğretiminin bile yardım edemeyeceği problemler de bulunmakta. Son erkek Kuzey Beyaz Gergedan Sudan, insanların onu yaşatmak için yaptıkları her şeye rağmen 2018'de öldü. Sudan 45 yaşındaydı ve yaşlılık hiçbir korumanın durduramayacağı bir şeydi.
Bir dakika, beyaz gergedanlardan sadece 2 dişi mi kaldı? Üreme hakkında bildiğim kadarıyla bunun için bir de erkek gerekmiyor muydu? Peki başka bir yolu var mı? Evet var. Döllenmemiş bir dişi üreme hücresi gelişip yeni bir birey meydana getirebilir. Buna partenogenez denir ve sadece kertenkeleler veya termitler gibi hayvanlara özeldir. 2017 yılında bir zebra köpek balığının bıraktığı yumurtalardan üçünden yavru köpek balıkları çıkmıştı. Ancak dişi köpek balığının 3 yıldan fazla bir süredir erkek köpek balıklarıyla yolu bile kesişmemişti. Bu köpek balıklarında kaydedilen ilk partenogenez vakasıydı. Fakat köpek balığı erkeklerle temas etmiş bile olsa 11 yaşında Thelma adındaki bir retiküle piton yılanı kesinlikle erkeklerle temas etmemişti. Apartman dairenizden hiç dışarı çıkmamış kedinizin aniden doğurduğunu hayal edin. Evet, bilim adamları da aynı şoku yaşadı. Thelma 6 küçük dişi yılan doğurdu ve DNA testi sonuçları onun tek ebeveyn olduğunu gösterdi. Yılanın hangi nedenden dolayı aniden hiç kimsenin ona yardım etmeyeceğini düşünüp kendi başına türünü devam ettirmeye karar verdiği bilinmemekte. Ne yazık ki gergedanların böyle bir özelliği yok. Memeliler gerçekten isteseler bile partenogenezle çoğalamazlar. Peki o zaman bilim adamları, özellikle de Najin ve Fatu'nun doğal yoldan çocuk sahibi olamamalarını da göz önünde bulundurursak nesli tükenmekte olan bu türü nasıl çoğaltacaklar? Eğer bilim olmasaydı bu aşamada bu gergedanlardan vazgeçip nesli tükenmekte olan ve kurtarılabilecek diğer türlere odaklanılırdı. Ama bilim sayesinde erkek kuzey beyaz gergedanları dünyada olmasa bile bilim adamları onların genetik materyallerini korudular. Erkeklerin genetik materyalleri kalan dişilerin materyalleriyle in vitro döllenme yapılarak embriyolar oluşturulacak, sıvı azotta depolanacak ve taşıyıcı annelik yapılacak. Bu süreç sonunda boom! Küçük gergedanlar dünyaya gelecek. Geleceğin kuzey beyaz gergedanlarının güney gergedanlarının yardımıyla canlandırılması planlanmakta. Doğru, henüz görev tamamlanmadı. Ancak Nisan 2021'e kadar 9 embriyo oluşturuldu bile. İnsanlığın tüm varlığı boyunca kaç tür yok oldu? Eğer onları nasıl koruyacağımızı daha önce bulmuş olsaydık, o zaman her şey çok daha farklı olurdu diye düşünüyorum. Kim bilir, belki de mamutların soyu tükenmemişti ve şimdi bir yerlerde yürüyorlardı. İnsanlar doğanın korunması gerektiği gerçeğini ne zaman düşündüler acaba? Uzun bir süre boyunca atalarımız etrafta neler olup bittiğini hiç umursamıyorlardı. Çünkü kendileri sürekli olarak açlıktan, soğuktan, hastalıktan, avcılardan, felaketlerden ve savaştan kaçarak hayatta kalmaya çalışıyorlardı.
Böyle bir atmosferde herhangi bir canlı türünün korunmasına dair bir fikir oluşması pek mümkün değildi. Çünkü o dönemlerde yaşamak için avlanmak ya da av olup ölmekten başka seçenekleri yoktu. Doğanın korunması ilk kez 1662 yılında düşünülmüş gibi görünüyor. O zaman İngiliz yazar John Ivery'nin ilk olarak ormanları korumanın, ağaç kesimini sınırlamanın, kesilen ağaçların yerine yenilerinin dikilmesinin öneminden bahsettiği Silva adlı kitabını yayınlamıştı. Genel olarak her şey şimdi olduğu gibiydi. Hayvanların korunmasına ilişkin ilk yasa, evcil hayvanlarla ilgili olmasına ve şu anda kimsenin aklına gelmeyecek şeyleri içermesine rağmen daha erken 1935'te kabul edilmişti. Mesela ata saban bağlamak ve tarla sürmek, koyunun yünlerini kesmek gibi şeyler yoktu. Ancak insanlık için bu zaten büyük bir adımdı. Nesli tükenmekte olan türlerin korunmasını dikkate almamızın bu kadar geç sürmesi gerçekten üzücü. Fakat bugün bilim 17. yüzyıldakinden çok daha gelişmiş olduğu için bu konuda gerçekten bir şeyler yapabilir ve nesli tamamen tükenmiş olan türleri geri getirebiliriz. Teorik olarak bunu yapabiliriz. 2003 yılında bilim adamları 3 yıl önce ölen Pirene dağ keçisini klonlayarak 10 dakika boyunca canlandırmayı bile başardılar. Yavru akciğer kusuru nedeniyle doğumdan kısa bir süre sonra öldü. Ancak bu deneylerin sona erdiği anlamına gelmiyor. Bugün klonlama çok daha az riskli hale geldi ve modern gergedanları, mamutları veya tüylü atalarını bile hayata döndürmek mümkün. Sadece antik DNA'larını restore etmek gerekiyor. Bilim adamları başarılı olsalar bile eski hayvanlar modern dünyada çok rahat olamayacaklar. Yünlü gergedanların neslinin tükenmesi muhtemelen iklim değişikliğiyle ilişkiliydi ve bugünkü iklimin onların yaşamına uygun olması pek mümkün değil. İklime bir şekilde adapte bile olsalar, bu sefer kaçak avcıların avı olmaktan kurtulamayacaklardır. Kapalı bir alanda nadir bir türü korursanız, onun boynuzunu kimsenin çalamayacağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Kaçak avcılar bir gergedanın boynuzunu kesmek için Fransız hayvanat bahçesine girdiler ve hiçbir güvenlik onları durduramadı. Hayvan sırf para için öldürüldü. Çünkü boynuzun fiyatı kilogram başına 65 bin dolara kadar çıkıyordu. En başta bahsettiğimiz İrlanda'daki müze soygununu hatırlıyor musunuz? Bu 4 gergedan başı kara borsada 650 bin dolar değerindeydi ve bu gerçekten büyük bir miktar. Karşılaştırma yapacak olursak fil dişinin kilogramı yaklaşık 2300 dolar. Fil dişinden tılsımlar, hediyelik eşya figürinleri ve dekoratif ürünler yapılıyor. Gergedan boynuzu bazı ülkelerde bir statü sembolü ve aynı zamanda tüm hastalıklar için bir tedavi olarak kabul edilir. Tabii ki vahşi bir gergedanın boynuzunun daha etkili olduğu düşünülür ve tüketiciler hayvanların bu nedenle ölmesini umursamazlar.
Peki boynuzların gerçekten faydaları var mı? Evet var. Var ama sadece gergedanlar için. Bu yüzden onların kafalarında büyüyorlar. Yine de bu hayvanların hayatlarını kurtarmanın bir yolu var. Gergedanlara anestezi vererek boyunlarını kontrollü şekilde kesmek. Bu her zaman zor bir karardır. Belki de insancıl olarak adlandırılamaz. Ancak şimdiye kadar sadece bu şekilde hayvanlar kaçak avcıların saldırılarından korunabiliyor. Uzmanlar boynuzları hayvana en az zarar verecek şekilde nasıl keseceklerini bildikleri için bu insanın içini biraz olsun rahatlatıyor. Bu şekilde gergedan daha uzun yıllar yaşayabilir. Çünkü hayvanın önündeki boynuz avcılar tarafından görülürse onu bekleyen tek şey ölüm olacaktır. Şimdi size söyleyeceğim şey biraz garip gelebilir ama gergedanlar boynuzsuz olarak daha da iyi yaşıyorlar. Bu benim düşüncem değil, istatistiklere dayalı bir bilgi. Erkek kara gergedanların yarısı ve dişilerin yaklaşık 1/3'ü birbirleriyle kavga ettikleri için ölürler. Bunu anlamak biraz zordur ancak bazı hayvanlar kelimenin tam anlamıyla kendi boynuzları nedeniyle ölürler. Özellikle de gergedanlar. 7700 yıl önce İrlanda geyiği dünyadan tamamen yok oldu. Bunlar şimdiki geyiklere benzer hayvanlardı ama dev boyutlardaydılar. Abartmıyorum. Sadece boynuzları 3,5 metreyi ve 40 kilogramı buluyordu. Geyik ise 2 metre yüksekliğindeydi. Dünyada ormanlar sıklaşarak bu dev boynuzluların dolaşmasına izin vermedi. Peki nesli tükenmekte olan türleri kurtarmaya değip değmeyeceğini nasıl anlarız? Bazı bilim adamları yanlış işe girmenin boşuna olduğuna inanıyorlar. Kitlesel yok oluşlar periyodik olarak tüm türlerin %95'ini tek bir hamlede yok eder. Bu her 50-100 milyon yılda bir meydana gelir ve şimdi biz 6. yok oluşun ortalarındayız. Her şeyden önce bazı canlı türlerinin yok oluşu bizim hatamız gibi görünüyor. Ancak bir diğer yok oluştan göktaşı sorumluydu. Doğanın bunu önceden planladığını düşünüyor musunuz? Çalışmakta olan doğal süreçlere herhangi bir müdahale kötü sonuçlanabilir. Hatta biyolojik çeşitlilik bile tehlikeli olabilir. Örneğin ölümcül hastalıklara neden olan mikropları ele alalım. Onlar da doğanın bir parçasıdır. Genel olarak yaratılışta her şey beklenmedik bir şekilde karmaşıktır. Hayvanları ve nesli tükenmekte olan türleri korumamız gerekir. Ancak onlar yüzünden sürekli suçluluk hissetmeye değmez ve eylemlerimizi önceden hesaplamak kesinlikle bize faydalı olacaktır. Aksi takdirde 1950'lerde Çin'de yaşananlar tekrarlanabilir. O zaman Çin, serçelerle savaşmaya karar vermişti. Çünkü çok fazla tahıl yiyorlardı. İnsanlar serçelerin çekirge ve böcek gibi daha zararlı canlıları yok ettiğini öğrenene kadar onları yok ettiler. Böylece böcekler çoğaldı ve Çin'de kıtlık başladı. Daha sonra diğer ülkelerden 250 bin serçe satın almak zorunda kaldılar. Evet, canlı türlerine birlikte sahip çıkalım. Gelecekte soyu tükenecek türler için pişmanlık duymayalım.
Pandora TR kanalındaki bu videomuzdan bugünlük de bu kadar. Yakında yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.